Arkadaşlar merhaba, sizlerle mükemmel bir oyun oynayacağız. Şimdi uçağım var, güzel bir uçağım. Bakın arabayla geliyor uçağım. Son kez bir şey yapacağım ama onun çok güzel olacak ki biraz konsantre olsun. Başlayalım mı şimdi? Başlayabiliriz. Ama ilk bir sizlerin adlarını sorayım. Gel, hadi gidiyoruz uçağa. Kaçacağız uçağa. Hadi. Ben en önünde biletim. Benim biletim bu kısımdı. Benim biletim bu kısımdı gel. Biletim bu kısım. Benim. Kemerimi hemen bağlayayım. Da uçuşa hızlı olayım diyeceğim. Gel hadi sen de gel. Ben seni bıraktım. Ben gelmeyeceğim. Biletim yanına hadi gel gidelim. Ay ben ayağım sıkıştı ya. Allah Allah, ben o kadar biraz daha şişman olduğum için olmadı belki de. Dur kemerimi ay bağlayayım. Ay kolum oldu belki. Hadi gidiyoruz. Gel. Kemerlerinizi bağlayın. Uçağımız kalkıyor. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Bakın uçağımız kalkıyor. Du, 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 Lütfen inebilirsiniz. Geldik. Aa, ben geldim. Çantamı alayım. He? Çantamın üstünde köpek şeyi var ama ben yine de partiye geldik. Hadi koş. Gel koş. E ben nasıl koşayım sen? Erkekler gelmiyor ki. Aa, erkekler gelebiliyor yazıyor ama. Allah Allah, ben öyle tarih okudum ama neyse. Allah Allah. Ben de giyiyorum bari. Aa, gidiyoruz. Gel yemek yiyelim ilk zam. İlk yemek yiyelim. Ben hamburgerle başlayacağım ilk. Hop, gıp, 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 gıp. Tıp.
Bu rejimdeymiş ama. Ben rejimdeyim. Sadece elma yiyeceğim. Biraz da meyve yiyeceğim. Benim için bu kadar yeter. Bir tane meyve suyu içeyim yeter. Ben artık uyuyayım. Sana iyi geceler. Sabah sabah parti var. Değil mi Kel? Hadi ben artık uyuyorum. Bay bay. Ben şuraları toplayayım bari. Hayatım kalkalım, havuza gidiyoruz. Tamam. Ben ayakkabılarımı çıkartayım, sen de üstünü çıkar. Soyunma odasında görüşürüz. Ben kızım soyunma odasında. Ben erkek soyunma odasında. Gidebilirim. Ben de ayakkabılarımı çıkartacağım sadece, başka bir şey olmaz. Giy kolyemi de çıkarmamı hiç gerek yok. Benimki. Sen altı havuz. Niye sen üstünü çıkartmadın ki, Allah Allah. Kar. Disco, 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 disco. Şimdi değil mi dedim? Arkadaşlar oyunumu beğendiyseniz aşağıdaki linke doku basmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.